Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bilgisayara yani flash belleğe şey nasıl aktarılır, oyun, uygulama, müzik nasıl aktarılır onu göstereceğim. Önce flash belleği takıyoruz. Durun, benim bir takıp çıkarmam lazım. Oh, tamamdır. Sonra böyle bir ekran gelecek. Buradan hemen şuradaki dosyaya tıklıyoruz. Hani Open Folder to View Files yazıyor ya, ona tıklıyoruz. Sonra böyle bir yer açılacak. Buradaki şeyler arkadaşlar flash belleğinizde olan şeyler arkadaşlar. Bakın burada böyle G T A dördüm var ama açılmıyor, hata veriyor. G T A San Andreas açılıyor. Minecraft bir nokta on iki açılıyor. Böyle müzikler var arkadaşlar. Nasıl aktarılır? Şimdi öncelikle şu ekranı küçülteceğiz. Böyle küçültmemiz gerekiyor. Sonra mesela ne aktaracaksınız? Şöyle, şöyle atıyorum Rockstar Games. Getiriyorsunuz basılı tutup hop buraya koyuyorsunuz. Ve geliyor arkadaşlar. Bakın geldi hatta. Şurada böyle duruyor. Rockstar Games Launcher Exe. Şimdi bekleyelim bunun yüklenmesini. Tosba. Mavi oldu arkadaşlar. Bakın artık flash belleğimde Rockstar Games de var. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Tüm yorumlarınıza kalp bırakacağım ve yorumlarınızı beğeneceğim. Hedefimiz beş bin like ve beş bin abone arkadaşlar. Ne olur abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.